E, Maltepe'de Taş Heykel Sempozyumu'nun açılışı gerçekleşti. Bir ay boyunca sempozyuma dört farklı ülkeden katılan sanatçılar heykel yapacaklar ve bu heykeller İstanbul Maltepe'nin farklı mahallelerine dikilecek. C N N Türk muhabiri Dilay Dilaver ve kameraman Alper Öztürk'ün haberi.
Üç Özbekistanlı, bir Rus, bir Gürcistanlı ve iki Türk sanatçının yer aldığı Uluslararası Taş Heykel Sempozyumu İstanbul Maltepe'de başladı.
Bunlar Maltepe'mizin yedi tane mahallesinde e, muhtarlarımızla görüşülerek, halkla görüşülerek e, uygun görülen yerlere yerleştirilecek.
Sempozyum halklar arası diyaloğu, dostluğu, barış ve kardeşliği temsil ediyor.
Türk kültürüne uygun, Maltepe'mize uygun eserlerden belirledik ve bunları yapıyorlar. Şöyle söyleyeyim, e, örneğin İmdat arkadaşımız göçü konu olan bir heykel yapıyor. E, baba ve kızı yapıyor. E, Metin arkadaşımız Hıdrellez'i yapıyor. Hıdır ve Ellez'in birleşmesiyle Hıdrellez'i simgeleyen bir Türk kültürüdür. Bunu yapıyor.
Bir ay sürecek bu çalışmaların ardından alanında uzman sanatçıların yaptığı bu heykeller Maltepe'nin farklı mahallelerinde olacak.
Sanat dostluğun köprüsüdür. İki dost, iki kardeş ülkenin Özbekistan ve Türkiye'nin sanatçılarının birbirine yakın olması, böyle bir sempozyumda görüşmesi, beraber çalışması bizi sevindirir ve bu bir başlangıç. Bundan sonra da inşallah beraber daha çok işler yapacağız.